iyihava nokta com'dan herkese selamlar. Bugün sizlere Meaco nem alma cihazlarımızın modelleri arasındaki farklardan bahsedeceğiz. Nem alma cihazlarımızın çalışma prensibi içlerinde bulunan klima gazı sayesinde, R iki yüz doksan gazı sayesinde kompresör aracılığıyla ortamdaki nemi çekerek arzu ettiğiniz nem seviyesine getirmeye çalışır. Laboratuvar ortamında otuz santigrat derece ve yüzde seksenlik bir nem ortamı sağlandığında yirmi dört saat çalıştırıldığında cihazlarımız ne kadar nem çekebiliyorsa model isimlendirmesi bu şekilde oluşuyor. Örnek veriyorum, on litrelik modelimiz bu gibi bir kontrollü ortamda on litre nemi havadan çekebilirken yirmi beş litrelik modelimiz ise yirmi dört saat içerisinde bu ortamda yirmi beş litrelik nemi çekmektedir. Bu cihazlarımızın ebatları on ve on iki litreler aynı ebata ve kiloya sahipken yirmi yirmi beş litrelerde daha büyük ve aynı ebatta bulunmaktadır. Meaco Arete One serisinde dört modelimiz bulunuyor. on, on iki, yirmi ve yirmi beş litreler. iki modelinde ise on iki ve yirmi beş litre bulunmakta. iki modelin başlıca farkı mobil uygulama aracılığıyla ev internetinize bağladığınızda telefon üzerinden cihaza müdahale edebiliyorsunuz. Bununla beraber One modellerde A C motor varken iki modellerde D C motor var ve One modeller iki seviyede çalışırken iki modeller üç seviyede çalışarak birim başına daha kuvvetli bir çalışma gücüne sahiptir. iki modellerde ayrıca hava tahliyesi kanat aracılığıyla yönlendirebildiğiniz bir opsiyon mevcut. Uygulama üzerinden siz çamaşır modundayken belli saat aralıkları verebiliyorsunuz. Şu nem seviyesinde çalış gibi detay ayarlara da müdahale edebiliyorsunuz. Gösterge ekranlarından bahsedecek olursak One modelde tuşlu bir takım varken iki modelde daha geniş bir dijital ekran söz konusu. Nem seviyesini bar olarak görebilirken dokunmatik ekranı sayesinde birçok özelliği de kullanabilirsiniz. One modelde olmayıp iki modelde olan mobil uygulama sayesinde telefonunuz aracılığıyla sesli komutlarla cihazı yönlendirebilirsiniz. One modelde olmayan açma kapama opsiyonu veya e, belli zamanlarda timer özelliğini de iki modellerde kullanabiliyorsunuz. Meaco Arete serisi tüm modellerimizde beş yıl garanti bulunuyor ve hepsinde cihazla beraber bir adet HEPA filtre gelmektedir. HEPA filtreyi opsiyon olarak çıkartabilirsiniz. Nem alma özelliğine bir etkisi olmayacaktır ama filtreyle kullandığınızda nem alma özelliğini sağlarken aynı zamanda havayı da temizleyecektir. Tüm on ve on iki litrelik modellerimizde su tankının kapasitesi yaklaşık iki buçuk litreyken yirmi ve yirmi beş litrelik modellerimizde yaklaşık beş litredir. Su tankı dolduğu zaman cihazlar otomatik olarak kapanır ve su tankını tahliye etmenizi bekler. Dilerseniz cihazı yüksek bir konuma yerleştirerek su giderini aşağı doğru vermek koşuluyla bir hortum bağlayarak sürekli tahliye modunda da tüm cihazları kullanabilirsiniz. Küçük olan modellerimizde, yani on ve on iki litrelik modellerde duvar bağlantı aparatı satın alarak duvara cihazı monte edebiliyorsunuz. Büyük modellerde edilemiyor. Büyük modellerde de sürekli tahliyeyi su pompası aracılığıyla sağlayabilirsiniz. Bu da sadece büyük modellerde kullanılabilen ve ayrıca satın alınan bir özelliktir. Bugün sizlere Meaco nem alma cihazlarımızın modelleri arasındaki farklardan bahsettik. Aklınıza takılan sorular için iletişim kanallarından bizlere ulaşabilirsiniz. iyihava nokta com'dan herkese sevgiler.